Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlayalım. Muğla'nın Ula ilçesinde meydana gelen kaza sonucu polis memuru Mustafa Pala motosikletiyle seyir halindeyken kavşakta otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Mustafa Pala'nın cenazesi memleketi Sivas'ta defnedildi. Seçim döneminde Sivas'ı Ankara'da temsil edeceğim diyen Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Osman Yıldırım'ın önümüzdeki günlerde yapılacak olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda görev alıp almayacağı merak ediliyor. Sivas il sınırları içerisinde bulunan karayolu ağında 2022 yılında meydana gelen 1643 ölümlü yaralanmalı trafik kazası sonucu 78 kişi öldü, 3142 kişi yaralandı. Sivas Belediyesi 28 Mayıs 2023 Pazar günü gerçekleştirilecek olan ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde görevli olanlar için ek sefer düzenleyecek. Sivas'ta 21-27 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen Türk Mutfağı Haftası Halk Eğitim Merkezi ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından ortaklaşa düzenlenen etkinlikle kutlandı. Sivas Valisi Doktor Yılmaz Şimşek ve Milli Eğitim Müdürü Ergüven Aslan Kızılırmak İlkokulu'nu ziyaret etti. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde alınan üroloji lazer cihazı hizmete kazandırıldı. Sivas'ta şefler Türk Mutfağı Haftası kapsamında Halk Eğitim Merkezi'nde kurs alan aşçı adaylar ile bir araya geldi. Sivas'ta Küçükler Ferdi Masa Tenisi İl Birinciliği müsabakaları başladı. Mecnun Otyakmaz Spor Salonu'nda başlayan müsabakalara toplamda 82 sporcu katıldı. Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızda olduk. Haberlerimizin detaylarını sivashaber346.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.